Arkadaşlar merhaba. Bugün size daha önce söz verdim. <clears throat> Sabit yıldızlarla ilgili istatistik çalışmamı paylaşacağımı söylemiştim. Ee, burada bulgularımı sizlerle paylaşacağım. Ee, bu konuda e, iki şekilde istatistik oluşturdum. Birisi sideral e, derecelerde, biri de tropikal derecelerde, şu tropikal olan. Şimdi şöyle özetleyeyim arkadaşlar bu yaptığım istatistiği. Biliyorsunuz ki biz zodyak derecelerini, yani e, işte herhangi bir sabit yıldızla bir e, gezegen e, temas ettiğinde işte biz derecelerden buluyoruz. İşte şu derecede olunca şu sabit yıldızlar şeklinde. E, bu astroloji konusuna ilk başladığımdan e, yani başladığımdan itibaren on beş gün falan geçmişti. Tesadüf sabit yıldızlar konusuyla denk gelmiştim. Yani e, astrolojiye başladığımdan beridir sabit yıldızlarla ilgili de özel olarak ilgileniyorum. Ama şöyle bir farkım var. Evet, okuyorum. E, astrologların ilginç ilginç yorumlarını görüyorum. Şu sabit yıldız mitolojiye vurgular var falan. İşte şöyle verir, böyle verir, bu bununla alakalıdır. Ee, belki içlerinden bir kısmı doğru olabilir. <clears throat> Burada <clears throat> pardon, belki diyorum. Çünkü e, zaten ifade biçimi bile çok böyle gerçeklikten kopuk, e, çok fazla böyle bir hayal aleminde uçan kelimeler. Yani ben e, ciddi anlamda işte e, takım yıldızları, onların hikayeleri, mitolojisi, yani bunlarla ilgili okudum, okudum ama e, işte ünlülerin haritasını analiz ettiğimde, ki size bir videomda da nereden biz ünlülerle dereceleri bulabiliriz bunları da anlatmıştım. Ancak gerçekten de ben de şu etkiyi yapamadı. Yani evet, bir sabit yıldızla bir işte gezegen e, bir araya gelince şu etkiyi verir gibi net bir bulguya rastlayamadım. İkincisi, sabit yıldızların hani biz boylam derecesiyle alıyoruz. İşte E, Sirius örneğin şu anda on dört derece yengeçte ama geç, geçtiğimiz yüzyılda on üç derece yengeçteydi. Biz bunları bu şekilde alıyoruz. Ancak gerçekte Sirius'un etkisi on üç derece yengeç mi? Mesela bunu kimse sorgulamadı. Birkaç ünlü bulduk. Bak bunun işte şurada yengeçte on üç derecede şeyi var. Bak nasıl şan şöhret vermiş diye e, konuştuk. İşte şöyle verir, böyle verir, şu yıldız bunu verir gibi e, inanılmaz bir hayal aleminde dolaşmaya başladık. Ancak ben gerçekten ülkemizin e, Kuzey Ay düğümü üçüncü evde ve Başak Burcu'nda. Bakın şu anda bu yaptığım şey bildiğiniz üçüncü ev Başak teması neyse somut bilgiler, istatistik çalışması ve bunun üzerine bazı veriler elde ettim. Tabii ki astrolojide istatistik çalışmasına tek başına istatistik çalışmasına dayanmak da doğru değil. Bilimi mekanikte kullanmamak gerekiyor. Bu noktada halen e, önüme gelen vakalarda buradaki istatistik verilerine tamamen dayanmadan ekstra araştırıyorum. Yani ekstra orada e, bir şeyi hani sanki bu konuda yeni öğreniyormuşum gibi herhangi bir ön yargıya varmadan öğrenmeye çalışıyorum. Ancak bulduğum istatistik, yani yaptığım istatistik çalışması açıkçası sabit yıldızlarda beni e, klasik şu anda, yani bu konuda şöyle söyleyeyim, <laughs> tek başına sanki yel değirmenine savaşıyor gibi bildiğiniz bir e, farklı bir e, görüşe e, sahip oldum. Sabit yıldızlar konusunda çok daha farklı düşünüyorum. Şimdi bunu istatistiksel olarak göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar gelin e, şuradan Astro altmış sitesine en aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şurada Fixed Stars diyor. Biz geçen yüzyılın ortalarını seçelim. Yani nedir? bin dokuz yüz elli. Ortalama bir şey alacağız. Ve en büyük yıldızları seçelim. Bunların longitude derecesini seçelim. Bakın on beş en önemli yıldız. Behenian Stars denilen. Algol yirmi altı derece, bunu biliyoruz. Mesela buradan Aldebaran, Sirius, Regulus, Spica, Antares, bunları bir seçelim. Ee, Fomalhaut da gerçi şey kraliyet yıldızı ama bunların içinden üç tanesi kraliyet yıldızı. Aldebaran, Regulus, Antares. Spica önemli bir yıldız. Zaten Sirius başlı başına inanılmaz önemli bir <clears throat> yıldız. En parlak yıldız çünkü ve bizi sistemimize de yakın. Şimdi şuradan e, İşte mesela Aldebaran derecesi dokuz derece ikizler, Sirius on üç derece yengeç, Regulus yirmi dokuz derece aslan, Spica yirmi üç derece terazi, Antares dokuz derece yay. Gelin yaptığım istatistiklerde hem sideralde, bakın sideral dereceleri de yazıyor. Mesela Antares yaklaşık on altı derece akrep, Aldebaran yaklaşık on altı derece boğada, işte Regulus yaklaşık altı derece aslan, Sirius yirmi derece ikizler. E, atladım var mı? Ha. Spica'da e, sıfır derece terazi alabiliriz. Çünkü tam yirmi dokuz, elli dokuz diyor, Başak diyor. Şimdi önce tropikal zodya'ya bir bakalım arkadaşlar. Benim tropikal zodyakta sırayla ilerleyelim. Önce Aldebaran derecesinde şurası dokuz derece. Bakın. Yani sekiz, dokuz, on derece aksını alıyoruz. Burada çıkan ünlüler. Yani benim şunu anlamam gerekiyor. Burada fazlasıyla ünlü çıkması gerekiyor. Şaşalı. Mesela bir aklıma gelen, e, yanlış hatırlamıyorsam Mussolini'nin Satürn herhalde. Yani böyle çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor. Ama beni en çok zaten bu Aldebaran derecesi şok etti. Çok fazla bir ünlüye rastlayamadım ki Aldebaran da ekliptiğe çok uzak değil. Bu beni bayağı bir şaşırttırdı, şaşırttı. Ee, burada açıkçası bir hayal kırıklığına uğradım. Ya sonuçta benim ne anlamam gerekiyor? Burada işte e, Aldebaran arketipinde zaten e, boğa takım yıldızında e, bu Mısır mitolojisinde e, özellikle boğa takım yıldızı e, işte bazen de Horus, bazen de Osiris'le alakalı. O Orion, boğa birbirine yakın. Çok önemli bir takım yıldızı. Hatta Aldebaran'ı böyle kraliyet takım yıldızında e, en önemli yıldız olarak değerlendiriyorlar. Yani o dönemde e, Mısır e, Mısır döneminin işte mitolojisi diyelim. Çok önemli bir yıldız. Yine geliyoruz arkadaşlar Sirius'a. Bu arada burada e, sideral derecesi de var. Aldebaran neydi? on altı. Yani biz on beş on altı civarını baz alırız. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada da çok düşük. Yine geldim tropikal zodyakta Sirius derecesine bakalım. Yani nedir? on iki, on üç, on dört alabiliriz. Bakın. Burada da hani Sirius nispeten Aldebaran'a göre biraz daha fazla çıkmış ama burada da özellikle on üç derece çok fazla yaygın çıkmamış. Ama şurada yukarıda bir şey görüyorum. on derece yengeç. Burada ciddi bir artış var.
Burası sağ eğilim derecesi, yani tepe noktasına hizalanması parant ektiğinde burası Sirius'ta hizalanıyor. İlginçtir. Bakın burada bir artış var. Ki burada şimdi ünlüleri de nasıl bakacağımızı göstereceğim. Şimdi geliyoruz. <clears throat> Bundan sonraki yıldız da Regulus. Regulus da yirmi dokuz derece Aslan'daydı ve bakın, evet, burada Regulus'ta bir bayağı bir artış var. Yani artı eksi etrafını felaket değiştirmiş. Ama neden? Bir fark var arkadaşlar. Regulus ekliptiğe en yakın, en parlak yıldız. Evet, bu çok ciddi bir şey anlatıyor bize. Sirius dediğimiz ekliptiğe uzak. Ee, Aldebaran da biraz altında kalıyor. Antares'te, Spica bile üç derece, üç dört olması lazım. Ekliptiğin altında bakın. Onlar da yakın. Ama bu tam ekliptiğin üstünde. Yani peki biz bunu nasıl anlayacağız? Şurada arkadaşlar latitude yazıyor. Bunu seçiyoruz. Bu ekliptiğe yakınlığını gösteriyor. Bakın. Regulus ekliptik latitude sıfır yirmi yedi. Ekliptiğin, yani şunu anlıyorum. Ekliptiğin hemen dibinde. Bir derece bile değil. Evet, bu bize bir mesaj veriyor. Spica'da eksi iki diyor. Deneb Algedi. Bunlar da ekliptiğe yakın. Şimdi şuradan görüyoruz ki ki buradaki ünlüleri de, yani şimdi her birini tek tek gösterirsem size şöyle göstereceğim arkadaşlar. Yine buradan göstermek istiyorum. Şu famous people mesela girdiğinizde, şuradan baktığınızda mesela Celebrity Search Engine dedi. Güneş örneğin e, Aldebaran için bakacağım. Güneş ikizler dokuz derece. Şöyle bakabilirsiniz. Yani kimler güneşi dokuz derece çıkmış falan. Bu şekilde inceleyebilirsiniz. Her türlü e, gezegen ve her türlü dereceyle buradan bakabilirsiniz. Ee, işte özellikle mesela yengeç. Mesela yengeçte şuradan şeye bir bakalım. Bakın. Yengeç on derece dedik. Bir de yengeç on üç derece. on derece sağ eğilim tam Sirius'ta hizalanıyor. Ama on üç derecede e, Sirius etkisi bakın hem Jupiter hem Satürn'de çok düşük. Gelin bir e, örneğin burada Jupiter on derece yengeçte çok fazla ünlü çıkmış. Ama Jupiter on üç derecede yengeçte çok fazla ünlü çıkmamış. on, on, on beşte çıkmış. Hani burası da Jupiter'in yüceldiği denilen yer. Bununla ilgili de video yapmıştım. Ee, Jupiter'in hem sideral hem de tropikal derecesinde. Bakın şurada yüz altmış dokuz ünlü çıkmış. Ee, on üç derecede, on derecede üç yüz doksan altı. Gelin bir Jupiter, e, Jupiter on derece ünlülerine bakalım. Yani bir de şöyle bir şey var. Şunu da yapalım. Evet. Ee, belki de on üç derecede çok fazla, yani ünlü çıkmadı ama çok parlak insan çıktı. Olur, olabilir. Gelin bunları inceleyelim bir. Jupiter on üç derecedeki ünlülere bakıyorum. Alexander Solzhenitsyn, bu çok önemli Rus hani filozof. Ee, çok takdir ettiğim bir insan. Hani e, ama bir e, mesela şey filmini de o kaynak etmişti herhalde. Bulut Atlası filminde, pardon, onunla ilgili çok şey vardı. Oraya vurgu vardı Alexander Solzhenitsyn. Güzel bir film Bulut Atlası. Tom Hanks oynuyordu. Warren Buffett, Amerikalı zengin e, milyoner. Şöyle bakıyorum, Rosalind Russell tanımıyorum. Böyle tanıdığım bir isim, şöyle gerçekten bir Sirius etkisi yapabilecek. Warren Buffett çok zengin iş adamı, onu hani söyleyebiliriz. Yani buradaki ünlüler bu kadar. Bir de gelin Jupiter on derece, yani Sirius'la paran olarak tepede hizalandı. William Shatner, bu Uzay Yolu filmde oynayan program sunucusu, bir de yani belgeseller falan hazırlar. Çok ünlü bir. Ceausescu diyor, Romanya'nın şeyi. Gorbaçov diyor. Ee, evet, burada Nostradamus. Ama Nostradamus şey olduğu için sideralde değişir bu. Çok e, önceden doğduğu için burada şeye bakmak gerekiyor. Ee, Robert Murdoch, bu şey Fox T V'nin sahibi. Gerçek Fox T V'nin Rupert Murdoch. Ondan sonra evet, buraya baktığımızda nispeten bakın hem sayıda çok ciddi artış var. İki katından fazla bir artış. Hem de <clears throat> yani e, ünlü diyebileceğimiz, daha böyle e, Sirius etkisinde diyebileceğimiz daha fazla insan görmeye başladı. Bu gerçekten hani e, sabit yıldızlarla ilgili sorgulanması gereken bir durum anlatıyor. Şimdi gelelim, yine devam ediyoruz. Terazi burcunda e, bu sefer Spica'ya bakıyoruz. Terazi burcu yirmi üç derece. Yani bu nispeten Sirius'a göre daha böyle çok kişi gözüküyor. Ama şurada bakıyorum, terazi yirmi bir derece nispeten daha fazla gözüküyor. Bununla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim.
Ee, bu terazi yirmi bir yirmi iki aksı da Spica'nın e, sağ eğilim derecesi. Şimdi ekliptiğin biraz altında kaldığı için sağ eğilim derecesi de buralarda, dikkat edin, mesela yirmi birde Saturn biraz e, fazla çıkmış terazi yerinde. Şeyde de Jupiter yirmi ikide fazla çıkmış. Yani burası sağ eğilim olarak hizalanıyor ve normal yirmi üç dereceye göre yani nispeten daha fazla kişi sayısı var. Yani şimdi diyeceğiz ki ya istatistik, ama bu da saçma bir şey. Yani tamam, saçma. Biz ama devam edelim. Yani biz bir şeyleri bulmaya çalışıyoruz. Amacımız doğru bilgiye ulaşmak. Şimdi gelelim Antares'e. Şurada da Antares'e bakıyoruz. Yani Antares nispeten Aldebaran bin altı yüzlü civarları görünce burada hep böyle bin dokuz yüzler. Bu da çok böyle aynı Spica gibi, çok hani ne artı ne fazla. Ee, normal. Ama şurada on derecede Jupiter'de çok fazla artış var. Satürn'de de dokuz derecede çok fazla artış var. dokuz, sekiz, o Saturn yedi, sekiz, dokuz bu hattı aksta çok fazla artmış. Ee, zaten şu aks esasında e, Antares'in e, sağ eğilim derecesi. Yani normalde yedi sekiz e, derece civarına geliyor sağ eğilim derecesi. Bu da tepede hizalandığı zamanı gösteriyor. Ee, buradan da şunu anlıyoruz. Mesela ben şu bilgiyi görünce diyorum ki, hani biz tanımlıyoruz ya Antares, Jupiter, Mars karakterli, diyorum ki bence Antares Saturn daha çok karakterinde. Ama Saturn karakterinde deyince bu kötüdür, şeydir, iyi kötü yanını ayrı bir yere koyuyorum. Burada Saturn çok daha fazla etki göstermiş. Çok daha fazla bir ee, yani bu, bu yıldızın ben Satürn'e daha çok iyi çalıştığını görüyorum. Nasıl ki Jupiter Asellus Australis'te çok fazla etki almış. Satürn'de Zubenelgenubi'den çok fazla etki almış. Mesela gelin bakalım. Ee, Akrebin on dört on beş dereceleri, bakın Saturn Zubenelgenubi'den çok fazla etki almış. Gelin Aslan'ın sekiz derecesine bakalım. Asellus Australis, yani e, Yengeç e, burcunda sideralde on beş derece. Bakın burada Jupiter çok fazla etki almış. Gerçi Saturn de çok az değil ama Jupiter daha fazla etki almış. Demek ki Asellus Australis daha çok Jupiter karakterinde. Mesela ben buradaki istatistikten bunu çıkarıyorum. Yani geçmişte Ptolemy bunları not alırken, gözlem yaparken Buna göre söylüyordu. Astroloji esasında gözlem, analiz, istatistik, bütün verilerin birleşmesi arkadaşlar. Geçmişte o Ptolemy bu verileri oluştururken yani e, bir şey üzerine oluşturdu. Bir araştırma, veriler. Bakın şu terazinin dokuz derecesi. Burada da Porrima yıldızı var. dokuz on aksında. E, ekliptiğe çok yakın. Mesela bunu da şöyle bakalım yine. Şurada Behenian Star yerine bütün yıldızları seçiyorum. Ve şuradan Latitude'a bakacağım için arkadaşlar, mesela Latitude'u e, gittikçe azalan yıldızları görüyorum şurada. Yani ekliptiğe gittikçe yaklaşmış yıldızları. Burada Porrima, şimdi e, Porrima biraz hafif yukarıdaydı diye hatırlıyorum. Yani ne olması lazım? Evet, şurada görüyoruz. iki kırk yedi, yani üç, yaklaşık üç derecenin altında. Ekliptiğin biraz üstünde. Ee, gördüğünüz gibi dokuz derece terazide. Şurada da bakıyoruz. dokuz derece, yani ekliptiğe yakın bir yıldızda gezegenler etkileniyor ve şurada da total rakam da çok yüksek çıkmış. Çok fazla adını kullandığımız bir yıldız değil ama burada çok fazla çıkmış. Evet. Demek ki yani istatistik bilimi cidden çok önemli. Burada size başka bir şeyler daha göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten beni çok şaşırtan şeyler. Şimdi ee, yine ee, biz Antares dedik. Başka hangi yıldızı gösterecektim? Gerçi bunlar yeter. Bu kadar bilgi yeter. Size ilginç bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Ben ekliptiğe yakın e, yıldızlardan bahsettim. Mesela Aust- Asellus Australis ekliptiğin yani dört dakika yani üstünde artı Zubenelgenubi ve Regulus. Yine bir video yapmıştım. Asellus Australis e, yaklaşık on beş derece yengeçte, Zubenelgenubi de yirmi bir derece terazide. Acaba Jüpiter'in yüceldiği yer Asellus Australis, e, Satürn'ün de yüceldiği yer diye kastedilen Sideral'de yirmi bir derece Zubenelgenubi yıldızı olabilir mi diye. Çünkü yani geçmişte bunu gözlemlemişlerse şimdi öyle bir dereceyi ki tespit etmek zordur. Mesela şu derecede yüceliyor demek iki bin yıl öncesinden bir, yani çok böyle ilginç.
Neye göre o derece yüceliyor dediler. Ama şimdi şuradaki veriyi görüyorum. Ben de bir şey düşündürüyor. Bunlar tam ekliptiğin üstünde. Hmm, o zaman diyorum ki acaba burada kastedilen e, bilgi buradaki ekliptiğin hemen üstünde olan. Çünkü e, bunlar, yani eskiden gözlemlediklerinde bunların ekliptiğin üstünde olduğunu biliyorlardı arkadaşlar. Hemen ekliptiğin orada bakın. Kambalya yıldızı altı derece akrep, işte Zavijava yirmi altı derece e, e, Başak. E, ondan sonra yine de ne diyor? Omikron diyor on dört derece Oğlak'ta sıfır elli iki hemen ekliptiğin üstünde. Yine eksi mesela Vasat yıldızı e, on yedi on sekiz derece aksında yengeçte. Şimdi